Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi, Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten ile beraberindeki heyet, Fethiye Muharip Gaziler ve Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne ziyarette bulundu.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah yol açık olsun. Fethiye'mize kim şey yapacaksa e, o belediye başkanı olsun. Ben biz partiler üstüyüz. Buraya biz her partiden gelebiliyor, gelsinler. Bizim partiyle bir ilgimiz yok.
Hı hı.
Biz burada partide konuşmuyoruz, şeyde konuşmuyoruz. Sadece gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Onlarla sohbet ediyoruz. Efendim, e, yapacaklarımızı, isteklerimizi bildiriyoruz. Eğer katkıları olursa biz memnun oluyoruz. Başkan yetmiş paket az sözü verdi.
Derneğin anı defterini imzalayan Başkan Adayı Kökten, ihtiyaç sahibi dernek üyelerine Ramazan kolisi sözü verdi.
Kıymetli şehit ailelerim ve gazilerim, bizler sizlerin hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Bu hayatta yaşadığım sürece sizleri unutmayacağım ve her daim yanında olacağım, yanınızda olacağım. on sekiz Mart Şehitler ve Çanakkale Deniz Zaferi günümüz yüz dokuzuncu yılı kutlu olsun. Sevgilerimle Muhammet Kökten.
Teşekkür ederim. Tarih
Böyle bakıyoruz.